Uşak Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü'nün yirmi ikinci Olağan Genel Kurul toplantısı bugün gerçekleşti.
Uşak Organize Sanayi Bölgesi yirmi ikinci Genel Kurul Toplantısı Uşak Vali Yardımcısı Kamuran Mustafa Ballı, Uşak Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Savaş, Uşak Organize Sanayi Bölge Yönetim Kurulu üyeleri, protokol üyeleri, sanayici ve iş adamlarının katılımıyla gerçekleşti. Toplantıda konuşma yapan Uşak Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Halil Ağaoğlu, Uşak'ın sanayi alanında daha fazla istihdam, ihracat ve katma değer oluşturma hedefine yönelik olarak bölgede gerçekleştirilen yatırımlarla genişleme kaydettiklerini belirtti.
Şu anda istihdam sayımız son aldığım verilere on yedi bin civarında. Şu anda fabrikalarımızda e, tam çalışan da var, tek iki çalışan da var. Şu anda altmış bir milyon kilowatt şu anda elektrik kullanıyoruz ayda. Bu da yıllık yedi yüz otuz üç milyon kilowatt saat enerji şey enerji kullanıyoruz. Şu anda e, toplam G E S sayımız arttı şeyde, e, fabrika şeyimize, organize. Şu anda seksen iki tane çadırımızda G E S var. Hala kırk beş şu anda yapılıyor. Bunlar bittiği zaman da buradan da yetmiş beş yetmiş altı milyon kilowatt elektrik üreteceğiz. Türkiye'de hemen iki yüz yetmiş beş tane organize var. Bunlar arasında bizim Uşak organizemiz iyi bir yerde. Elektrik üretimi şu anda ilk yetmiş üçün arasında on beş sıradayız. G E S'te yedi sıradayız. Firma sayısı bakımından on dokuz sıradayız. Alan büyüklüğüne on altıncı sırada, sıradayız. İslam sırasında otuz üçüncü yerdeyiz. Son yıllarda elektrik dağıtım bedeline artışa gitmeyerek O S P kayıtlı seksen büyük organize arasında sanayicilerimize en düşük dağıtım bedeli veren dokuzuncu büyük organize olduk.
Toplantıda konuşma yapan bir diğer isim olan Uşak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Selim Kandemir, makine sektörü uluslararası rekabetçiliği geliştirme projesi çalışmalarına başladıklarını söyledi.
Uşak Organize Sanayi Bölgemizle birlikte makina sektörü Uluslararası Rekabetçiliği Geliştirme Projesi'nin çalışmalarına geçen hafta itibariyle başlamış bulunuyoruz. Böylelikle ilimizin makina ihtiyacını il dışından değil, kendi iç dinamiklerimizle sağlayabileceğimiz ve katma değeri yüksek nihai ürünler üreterek ilimizin kalkınmasına ivme vereceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Milletvekili Ali Karaoba konuşmasında enerji maliyetlerinin sanayicileri zor durumda bıraktığını belirtti.
Sayın Başkanımın yaptığı sunuma baktığımda ben birazcık istihdam oranının Uşak ölçeğinde Türkiye'de iki yüz yetmiş üç O S B içerisinde otuz üçüncü sırada olduğunu gördüm. Aslında bunun en önemli faktörlerinden birinin vardiya sisteminin azalması, üçten ikiye düşürülmesi. Bunu da sorguladığımızda aslında girdilerin çok yüksek değerlere ulaşması, özellikle elektrik girdisinin sanayicinin belini büktüğünü hep birlikte görüyoruz. Girdiler bu kadar yüksekken insanlar doğal olarak fiyat kırıyor ve sanayicimiz bundan çok ciddi bir şekilde zarar görüyor. Ben siyaset üstü yaklaşımlarla Uşak sanayisinin ayağa kalkması gerektiğini düşünüyorum. El birliğiyle hava, havalanımızın başta açılması, teşvikler konusunda özel bir destek verilmesi gerektiğine inanıyorum. Türkiye'de geri dönüşümün, özellikle sanayi geri dönüşümünün, Türkiye'nin çöpünü temizleyen Uşak'ın daha büyük reklamlara ihtiyacı olduğuna inanıyorum. Neredeyse yüzde yetmiş üç, yüzde yetmiş beş geri dönüşümünü sağlayan topraksız, e, pamuk üretimi diye nitelendirilen bu sistemden dolayı da tüm sanayicilerimizi kutluyorum.
AK Parti Uşak Milletvekili Fahrettin Tuğrul, Türkiye'nin güvenle büyümeye devam ettiğini belirtti.
Seçimler sonucunda milletimiz, sanayicilerimiz, işçilerimiz, esnafımız, tarım e, mensuplarımız, çiftçilerimiz Türkiye'de güven ve istikrarın devam noktasında tercihlerini ortaya koydular. Onun dışarısında tabii yurt dışından gelen yatırımlar hem e, Orta Doğu'dan, Uzak Doğu'dan hem Avrupa'dan e, Türkiye'mize gelen yatırımlar da şunu gösteriyor ki Türkiye'deki işte bu güven ortamı, hukuk güvenliği özellikle mevcut olduğu müddetçe Türkiye'miz güçlenmeye devam edecek.
AK Parti Uşak Milletvekili İsmail Güneş, sanayicinin sorunlarının çözümüne yönelik birçok girişimi gerçekleştirdiklerini belirtti ve AK Parti'nin iktidara gelmeden önceki organize sanayi bölgesi sayısının yüz doksan iki iken şu an üç yüz elli dörde ulaştığını ifade etti.
Biz iktidara geldiğimizde yüz doksan iki organize sanayi varmış. Bunun üzerine yüz altmış iki tane daha ilave etmişiz. Ama parsel sayısı bakımından baktığımız zaman aşağı yukarı on bir bin dört yüz, e, parsel varken bizim dönemimizde kırk altı bin beş yüz parsel ilave edilerek elli yedi bin dokuz yüz parsele ulaşılmış. İstihdam açısından bakıyorsunuz, diyelim ki organize sanayilerde çalışan kişi sayısı dört yüz on beş, e, binmiş. Bugün aşağı yukarı iki buçuk milyon kişi organize sanayilerde çalışmakta. Ve dolayısıyla da bunun daha da arttırılması yönünde gayret ve çabalar sarf edilmekte. iki bin yirmi üç yılında organize sanayilerin desteklenmesi anlamında bütçeden ayrılan pay üç nokta yedi, e, üç nokta bir, e, milyar T L. Şimdiye kadar biz AK Parti iktidarları döneminde organize sanayilerin altyapısının geliştirilmesi anlamında otuz milyar, otuz yedi milyar T L destekte bulunmuşuz.